Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir proje ile birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videonun başında bir sürü lafa gerek kalmadan birçok şeyi anlattığımı size söyleyebilirim. Gördüğünüz bir çamaşır makinesi motoru, içerisinde 4 adet neodyum mıknatıs var. Bu mıknatıslarla bunu bir alternatöre çevirdik ve gördüğünüz gibi burada bir dişlim, burada ise küçük bir fırçasız motorum var. Bugün bu fırçasız motorla bu motoru döndürerek elektrik üretip sınırsız enerji olur mu olmaz mı bunu da araştıracağız ve enerjinin dönüşümü konusunu çok farklı yönleriyle inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen buradaki dişlimizi yerine takarak projemize geçelim istiyorum. Evet, şimdi buradaki fırçasız motorumuzu buradaki yerine montajlayacağız. Bu aşamada küçük motorumuzu düşük voltla, buradaki motorumuzu yüksek gerilim alacak şekilde. Evet, bunlar bizim çıkışlarımız. Şimdi motorumuzu süreceğiz. Bakalım kaç volt alıyoruz. Evet, buradan giriş gerilimimizi ve wattını, amperini göreceğiz. Buradan ise motorun alternatif vermiş olduğu gücü göreceğiz. Gerilimi göreceğiz ilk önce.
Farklı bir test uygulayacağız. Yani enerjinin dönüşümü testini. Gördüğünüz gibi buradaki motordan gelen kablomu ampulüme bağladım. Burada ise 2 adet pilim var arkadaşlar. Bu piller ortalama 8 volt çıkış veriyor. Biz enerjiyi sadece dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Enerji sadece form değiştiriyor. Şimdi hemen testimize geçelim. Gördüğünüz gibi maalesef sistem çalışmadı ama ben neden çalışmadığını biliyorum. Çünkü buradaki voltaj 220 volta ulaşmadığı için ampulümüzü yakamıyoruz. Videonun başındaki gördüğünüz gibi ne yapacağız? Barajlarda üretilen elektrik arkadaşlar ilk önce trafolarda yükseltilir. Yüksek gerilim olarak şehir trafolarına gönderilir. Biz mini bir baraj minyatürü yapacağız burada. Bu aşamada buradaki kablolarımızı hemen sökeceğiz. Enerjiye şimdi gerilimi arttıracağız. Tabi amper düşecektir. Amper düşse bile bizim ampulümüz yine de çalışacaktır. Hemen buradaki kablolarımı 3 çıkışlıdır bizim alternatörümüz. 2 çıkışımızı hemen trafomuza gireceğim. Hemen trafo çıkışlarımı buradaki ampulüme bağlıyorum. Yine buradaki pillerimden güç vereceğim. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi 50 wattlık ampulü yakmayı deneyeceğim.
Gördüğünüz gibi ampulümüz ışık saçmaya başladı. Kaç devirde döndüğüne bakalım. Motorumuz 896 devir dönüyor arkadaşlar. Evet, 9673 devir dönüyor. Evet arkadaşlar, şimdi en sevilen yere geldik. Sonsuz, yani devri daim mümkün mü, mümkün değil mi? Burada bir kapasitör grubum var. Kapasitör grubumu buradaki sisteme entegre edeceğim. Daha sonra ilk önce kapasitörlerimize biraz güç veriyoruz. Sistem tamamen dıştan izole olacak arkadaşlar. Sadece kendi içerisinde bağlantısı olacak. Evet. Kendi başına bırakacağız. Alternatörden gelen alternatif akımı doğrultma regülatöründe doğrultup buradan ise tekrar artımı kapasitörlerimin artı kutbuna, eksimi ise kapasitörümün eksi kutbuna bağlayacağım. Buradaki gücü motorumuz alternatörümüzü çevirerek buradaki doğrultma devresine veriyor. Buradan ise kapasitörlerimiz şarj oluyor. Bu sistemin devamlılığı sınırsız enerjinin bize var olduğunu kanıtlar. Bakalım ne kadar sistem çalışıyor. Evet, daha iyi görünüyor. Kablolarımızı da şu şekilde.
Evet, motorumuza devir verdiğimde kapasitör geriliminin daha hızlı düştüğünü gözlemliyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim abicim. Sağ ol.
Evet. Evet, ESC'miz artık voltaj belli bir gerilimin altına düştüğü için algılamıyor. Termodinamiğin temel kanunları, ısı ve sürtünme, diğer etkenler sınırsız enerjiyi şu anda gördüğünüz gibi mümkün kılmıyor arkadaşlar. Yapmış olduğumuz testte sınırsız enerjinin mümkün olmadığını bir daha kanıtlamış olduk. İstek önerileriniz için yorumlardan bana yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni projeler için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.